Bora, gel buradan daha güzel gözüküyor. Gel.
Gördün mü Mevoş?
Ee, kaplan. Değil mi?
Baba sen aslanı göreceksin.
Bora.
Fena gözüküyor.
Of.
Ay,
Aslan mı orada?
Baba o zaman. Beytullah gel. Gördün mü? Ben de çekeyim. Ha? Ha, uyuyor.
Dişisi de sol.
Hani?
Bak bak bak.
Ha, karı koca mıymış bunlar?
Yatıyor bak. Kapatı da daha iyi görünüyor.
Ben tek de çekiyorum çünkü evde bakıyorum. Kuzu kuzu yatıyor.
Şu taraftaki de karısıymış. Sol taraftaki.
Ana bak orada.
Bak şuradaki dişi olan, bu da erkek.
Bak tam göremiyoruz ki ya.
Şuradan daha mı yakın acaba?
He?
Baba burada ne var baba?
Bilmiyorum, bakalım oğlum ne var.
Orada yatıyor ya. Öbür kaplan mı?
Ha bak bir tane de içeride yatıyor.
Bora aslan buradan daha net gözüküyor.
Ha, bunlarda da tel var hepsinde. Kaçamazlar o yüzden. İçeride de yatanlar var.
Tellerde elektrik varmış da ondan kaçamıyorlarmış. Öyle diyorlar.
Bora orada yılanlar var.
Nerede?
O tarafta. Zaten çekiyor şu an. Bora bu kafesin içinde yılanlar var.
Yılan!
O Süleymancık. Gel gel taşır.
Süleymancık mı?
Bak şurası işte.
Ne işe yarıyor Süleymancık?
Bak. Böcek gibi bir şey.
Bir şey yaramıyor Bora.
Isırıyor mu?
Böcek yok.
Bak. Şuradan da gözüküyor.
Yılan mı peki o? Süleyman.
Gel gel aslan var burada. Aslan var. Burada.
Ama taş gibi.
Aslan.
Bir de görünen bir şey aslan uyuyor orada.
Aslan arka tarafta. Parla parla. Ha hatırladım. Şuradaki yerde yılanlar.
Hani nerede?
Şu arka tarafta.
Anne göster anne.
Bak şunun içinde.
Anne göster.
Şimdi şimdi hatırladım.
Anne lütfen yılanları göster.
Tamam.
Hadi.
Yanında kuma var.
Hı. Al su iç bir yudum. Al.
Ayağım duman oluyor.
Buradan gözükmüyor galiba. Dur kapağını kapatayım.
Ya.
Kuma uyuyor orada ya.
Bitti mi dondurma?
Ayrıca hayvanlar bitti, eve gideceğiz. Kalk kalk. Frida hadi.
Gözüküyor mu buradan?
Anne hadi engerek yılanına gidelim.
Hemen geliyorum.
Anne yılan.
Burada gözükmüyor mu aslan?
Yok. Aslan yok ki burada. Puma.
Bunların bak bu da içme suyu. Gel o zaman yılanlara gidelim.
Anne ya engereklere gidelim engerek.
Kalktın mı Çınar? Nasıl böyle?
Balık var mı peki burada? Anne balık var mı?
Her şey var.
O zaman ilk önce ama engerek yiyelim.
Pirana balığı bile var. Et yiyor yarım kilo.
Japon balığı.
Hepsi var. Ben alırım sana Japon balığı.
<laughs> Muhabbet kuşu.
Hepsi var.
Papağan. Bir tane papağan yakalayayım bari.
Olur.
Bir de parkur. Ana panda. Panda.
Geç şuraya resmini çekelim sarıl.
Bir panda.
Ben bak işim var, TikTok'ta yayındayım.
Hadi gel burasını çek.
Ne ya?
Aa, kertenkeleyle yılanların yerine geldik. Şimdi kertenkeleyle yılanları çekeceğim.
Geldim anne.
Bak senin böl istediğin bölüm burası. Yılanlar var. Bak bak burası. Gel bak.
Yılan nerede?
Kertenkeleler, timsahlar, yılanlar. İçeri gelince. Ama korkma, tamam mı? Ha? Çok korkunç çünkü.
Ya yılan burası timsah ama.
Hayır, yılan da var.
Anne.
Tabii. Korkar mısın? Korkma. Bak buradaki bak kaplumbağa, balık, papağan, yılan. Bak burada resimleri var.
Anne baba.
Gel bakalım.
Anne şimdi başka yerlere.
Önce yılanlara bakalım mı? Önce yılanlara bakalım mı? Önce yılanlara bakalım mı?